Merhaba arkadaşlar, A101 marketlerde 27 Ağustos 2020 Perşembe gününden itibaren gelecek aktüel ürünleri fiyatlarına ve ürün özelliklerine hep birlikte detaylı olarak inceleyelim. Katalog henüz A101'in web sitesinde veya sosyal medya hesaplarında paylaşılmadı arkadaşlar. O yüzden resimlerin üzerinde indirim marketim logosunu koydum. Bilginiz olsun. Evet, ilk ürünler elektronik gruptan Toshiba'dan 43 inç Full HD Smart LED televizyon gelecek. 2399 lira. Bu televizyon 109 ekran köşeden köşeye. Yani salonlarda da kullanabilir. Diğer bir ürün ise High Level'den 40 inçlik Full HD Android LED televizyon gelecek. 1549 lira fiyatı. Evet, telefon ihtiyacı olanlara da müjde arkadaşlar. Çünkü Samsung Galaxy A30 27 Ağustos Perşembe gününden itibaren çok iyi bir fiyatla A101 marketlere geliyor arkadaşlar. 2799 lira fiyatı. Bu telefonla ilgili ürün inceleme videosunu da hazırlıyorum arkadaşlar. Hemen yukarıda çıkan karta tıklayıp videoyu izleyebilirsiniz. Samsung Galaxy tablet geliyor. 1299 lira. Dolu oyuncaktan Sahara akülü araba 900 lira fiyatı. Ben bu videoda 90-95 kuruşları yuvarlayayım. Schafer'dan dik durabilen süpürge 169 lira. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenerek indirim videosu veya ürün inceleme videoları gibi ürün karşılaştırma videoları da olur. Bu tür videoları YouTube sizin karşınıza çıkartır, bilginiz olsun. Kiwi'den el mikseri 70 liraya gelecek 27 Ağustos Perşembe gününden itibaren. Samsung mikrodalga fırın 489 lira. Aprilla'dan şarjlı saç sakal düzeltme makinesi 70 lira fiyatı. Aprilla dijital banyo baskülü 45 lira. Arkadaşlar bu ürünler gerçek katalogdan alıntı yapılmış. Ben resimlerini internetten uzun uğraşlar sonucunda hazırlayabildim. Bilginiz olsun, tahmin değil yani, gerçek katalog. Kiwi'den su ısıtıcısı var. 1.8 litrelik 60 lira fiyatı. Arzum Peri saç kurutma makinesi 90 liradan. Kiwi'den buharlı temizleyici mop 199 lira. Kiwi'den seramik tabanlı ütü 100 liraya gelecek. Sek'ten turbo fırın 1049 lira fiyatı. Sek çamaşır makinesi 7 kilogramlık 1199 liradan. 5 raflı kitaplık 100 lira. Mermer desenli masa sandalye seti 180 liraya gelecek arkadaşlar. Trend sandalye de geliyor. Fiyatı 50 lira.
Piranha markasından silikon tabanca gelecek. 25 lira fiyatı. Piranha akıllı saat 50 liradan. Piranha Bluetooth spor kulaklık boyuna asabiliyor. Ayrıca farklı renkleri de var. Fiyatı 40 lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık 50 liraya gelecek arkadaşlar. Piranha markasından Bluetooth hoparlörleri var. Yine 50 liradan alabilirsiniz. GoSmart'tan USB bellekler var. 64 GB olanı 45 lira. 32 GB olanı da 30 liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. A101 marketlere 27 Ağustos'tan itibaren geçerli olacak. Ayrıca A101'de görmek istediğiniz ürünler var ise yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Piranha markasıyla devam edelim. Akım korumalı 3 USB'li priz 50 lira. Buradaki USB'ler çok iyi olmuş arkadaşlar. Çünkü eğer şarj aletinizin kafası yanınızda, yani priz tarafı yanınızda değilse direkt kabloyu USB'den takarak şarj edebiliyorsunuz. Piranha kol saati 40 lira. Piranha'dan esnek telefon veya tablet tutucu 20 liraya alabiliyorsunuz. Cem'den granit karnıyarık tenceresi 26 santimlik 60 liraya gelecek. Yine Cem markasından 26 santimlik tava 27,5 liradan. 24 santimlik granit tencere ise 60 lira arkadaşlar. Ahşap kesme tahtası 6,5 liradan. Has Cevher'den 10,5 litrelik çelik tencere 80 lira fiyatı. Paşabahçe ayaklı servis tabağı 40 liradan. Buket sürahiler var. Farklı renkleri gelebilir. 2,5 litrelik 8,5 liraya alabiliyorsunuz. Luminak Akropol tabak çeşitleri her biri 5 lira 95 kuruş arkadaşlar. Neler var? 12 santimlik kase, 19 santimlik tatlı tabağı, 21 santimlik yemek tabağı ve 27 santimlik servis tabağı var. Ayrıca siyah ve beyaz renkleri de var. Bunları kombin de yapabilirsiniz. Birbiriyle uyumlu renkler. Sinbo'dan emaye kek kalıbı 28 santimlik 20 liraya alabiliyorsunuz. 4 litrelik erzak kapları gelecek 7,5 liradan. Üçlü trend saklama kabı 4 lira 95 kuruş, 5 lira fiyatı. Keramika'dan çift renkli kase kupalar her biri 4 lira 95 kuruş. Paşabahçe'den cam kavanozlar var. Malum konserve zamanı geliyor. 1000 cc olanın fiyatı 2,5 lira. 3000 cc'lik 8,5 lira ve 5000 cc'lik ise 10 lira 95 kuruş, 11 lira fiyatı.
Ayrıca ekstradan almak isterseniz kavanoz kapaklarının her biri 30 kuruş olacak. Paşabahçe'den ikili dondurmalık 6 liraya alabiliyorsunuz. Rock marka lazer kesim bıçakları da tanesi 4 lira 95 kuruş. Jutek kirli sepeti var arkadaşlar. Çok şık bir ürün. Çok beğenilmişti. Daha önce de gelmişti. 32,5 liradan alabiliyorsunuz. Bununla birlikte takım yapmak isterseniz köşeli sepet de var. 14 lira 95 kuruş, yani 15 liraya. Ayrıca klozet fırçası da var. Fiyatı 5 lira arkadaşlar. Bu üçlü ürünü set olarak kullanabilirsiniz. Çantalı vakumlu hurç 20 liradan. Kaymaz taban emboss halı var arkadaşlar. 120'ye 180 santimlik. Fiyatı 60 lira. Ben bu görseli kullandım. Belki bu ürün farklı olabilir. Çünkü biraz daha oval yapısı olabilir yani. Ayrıca kaymaz tabanlı salon halısı da gelecek. 4 metrekarelik, fiyatı 100 lira. Evet arkadaşlar, yine bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Bu videomuzda sizlere A101 marketlere 27 Ağustos Perşembe gününden itibaren geçerli olacak ürünleri aktarmaya çalıştık. Sosyal medya hesaplarımızı sizlere hatırlatayım videonun sonunda. Instagram, Twitter, Facebook ve indirimmarketim.com web sitemizde. Videoyu beğenerek videonun içerisinde de belirtmiştim. Bu tür indirim videoları, ürün karşılaştırma, ürün inceleme videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bizim kanalımıza abone olarak da yüklediğimiz son videoları görebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Çünkü bilgisayarınıza bir bildirim gelecek arkadaşlar. Şimdiden herkese keyifli ve kazançlı alışverişler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.